Evet, bu gördüğünüz gibi bu berik bitkisi dediğimiz hırnif, yani hasuk, has hasuk dediğimiz bir bitki. Berik bitkisi. Bu yaş hali. Bu da gördüğünüz gibi kurumuş hali. Biz buna böyle hışkış diyoruz. Yani hışkaş diyoruz. Bu böyle robotta böyle hamur haline getirilerek böyle, bu da bir tür güzel bir bitki. Gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi berik bitkisi. Bu da böyle hışkış ses geliyor bundan. Sesten dolayı buna hışkış diyorlar. Ekranda da gördüğünüz gibi bu da hırnif dediğimiz hashasuk. Bu da yaş hali. Ekranda gördüğünüz gibi. Bu da dalından koparılmamış berik bitkisinin kurumuş hali. Ekranda da gördüğünüz gibi bu da hemen böyle, bunlar yaş iken böyle, bu böyle kurumuş hali. Bunlar böyle tedavi yöntemleri de var, bilmiyorum. Biz eskiden bunları böyle yerdik böyle. Bu berik bitkisi dediğimiz, hırnif dediğimiz. Bunu bilenler zaten biliyor. Bu da hemen koparılmamış hali. Gördüğünüz gibi. Bu da gördüğünüz gibi kapari bitkisi. Şifal dediğimiz kapari bitkisi. Hemen ekranda görüyorsunuz böyle. Bu da kozmetik anlamında da kullanılıyor. Bu çok büyük bir şifası var. Bunlar genelde ağrı kesici. Ee, kapari bitkisi dediğimiz kebere bitkisi. Bunların tohumları da acımsı bir tadı var. Bunlar yeniliyor. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi hemen şurada da böyle bir tane açılmış hali var. Kapari bitkisi. Maşallah gördüğünüz gibi. Bu da açılmamış bir tanesinin hali. Bu da şu anda pişmiş durumda. Ama tabii ki açılmamış hali. Gördüğünüz gibi çok güzel. Burada da bir tane var. Bunlar kapari bitkisi dediğimiz kebere. Bunlar ağrı kesici. Bunlar böyle Viagra hapı da oluyor. Bazen böyle bunlar Viagra bundan oluyor herhalde.